Çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz? Bakın şimdi size köşegen ile ilgili biliyorsunuz video çekmiştim. O yüzden de bir soruyla anlatmak istiyorum. Şimdi ne diyor bakın, bir köşesinden çizilen köşegen sayısı yedidir diyor. Bu çokgen kaç kenarlıdır diyor. Köşegen sayısı formülümüz neydi? N eksi üçtü. N eksi üç bakın. Kenar sayısından üçü çıkarırsak bir köşesinden çizilen köşegen sayısını buluruz. Tüm köşegen sayısı değil. Peki bu n eksi üç kaçmış? yediymiş. Bak burada köşegen sayısı verildiği için kenar sayısı oluyor. Yani çokgen kaç kenarlıdır diyor. O yüzden buradan hangi sayıdan üç çıkarırsanız yedi yapar? Tabii ki on değil mi? Ongen. Peki şimdi geldim bakın şunu. Şurada bir soru var. Altıgenin kaç tane köşegeni vardır diyor. Bunu da videomda anlatmıştım size. Toplam köşegen diyor. Bakın bu e, üçüncü soruyla altıncı soru arasındaki fark var. Bakın bir köşesinden çizilen köşegen sayısı diyor. Burada tüm köşegen sayısını soruyor. Formülümüz neydi? N çarpı n eksi üç bölü iki idi. altı yazdık yerine. altıdan üç çıkardık. altı ile çarptık. on sekiz, ikiye böldük dokuzdur. Tamam, YouTube'da da bu anlattım. Şimdi gelelim. Şurada bir sorumuz var. Düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsü. Zaten bunu da yüz otuz beşi buldum. Videolarımda var. Bakarsınız. Nasıl buluyorduk? Hemen kısaca bir tekrar edelim. Öncelikle çokgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış olduğu için onu ne yapıyorduk? Sekizgene, yani sekize bölüyorduk. Dış açıyı buluyorduk. Sonra yüz seksenden çıkarınca iç açıyı buluyorduk değil mi? yüz otuz beşmiş. Yine aynı ikinci yoldan yaptım ben bunları. üç yüz altmışı on ikiye bölüyorum. Yine dış açıyı otuz buldum. İkisinin toplamı ne yapar? yüz altmış beş. Hay, bunun iç açısını sormamış. yüz ellidir. İsterseniz bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi şu çok güzel bir soru yine. Bakın ne diyor? Bir iç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsü sekiz katıymış. Yani şurada çizersek eğer bakın bir tane ne yaptım? Çokgen çizdim. Evet, dış açıya x dedim. Ne dedim dış açıya? X. Yanındakileri sekiz x dedim. Peki bunların toplamı kaç x yaptı? dokuz x. Neden topladım? İç açıyla dış açının toplamı yan yanaysa, yan yana bunlar komşu bütünlerdir. yüz seksen. dokuza böldüm, yirmi buldum. Yani dış açıyı buldum. Ama bana dış açıyı sormuyor ki. Dış açısı yirmi olan çokgen kaç kenarlıdır diyor. Onu da ne yapacağım? yirmiye bölüp on sekizgeni bulacağım. Bunlarla ilgili videolarda örnekler var biliyorsunuz çocuklar. Peki doğru mu yapmışız bakayım? Evet. üç yüz altmışı çokgenlerin dış açıları ölçülerinin toplamını üç yüz altmıştı on sekize böldüğümde gerçekten yirmi çıkıyor mu? Evet, yirmi çıkıyor. Değil mi? Doğruymuş. Peki yanındaki isterseniz ek bilgi olarak da iç açıyı yüz altmışı bulursunuz. Yani düzgün on sekizin çocuklar düzgün on sekiz çıkıyor. Düzgün on sekizin bir dış açısı yirmiymiş, bir iç açısı yüz altmışmış. Tamam mı çocuklar? Bazen de size dış açıyı verip kenar sayısını sorabilir. Tamam mı? Değişik sorular da gelebilir. Hadi görüşmek üzere.